Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınızı şenlendirecek paçanga böreği tarifi vereceğim. İlk başta kırmızı biberi, domatesi ve yeşil biberi doğrayacağım. Sebzelerimi önceden yıkamıştım. Çekirdeklerini çıkardım. Ben küçük küçük doğrayacağım. Dilerseniz şöyle uzun uzun da doğrayabilirsiniz. Domatesi ortadan ikiye kesiyorum. Domatesin içini alıyorum. Böreğin sulanmaması için içini alıp domatesleri de doğruyorum. Domatesi de doğradıktan sonra bir kase kaşar peyniri ekliyorum. Kaşarı da ilave ettim. Şöyle iyice karıştırıyorum. Çok az da tuz ilave ediyorum. Pastırma tuzlu olduğu için az eklemenizde fayda var tuzunu. İç harcım artık hazır. Sarmaya geçebiliriz. Bir adet yufkayı tezgaha serdim. Dörde bölüyorum. Dörde böldüm yufkayı. Şimdi sarıyorum. Daha küçük yapmak isterseniz bir kere daha bölebilirsiniz ortadan. Yufkanın bir tanesini alıyorum. İç harcından koyuyorum. Bolca koyun iç harcından. Şimdi pastırmadan koyuyorum. İki tarafını katlayarak sarıyorum.
Suyla şöyle ıslatıyorum yufkayı. Yapışmasını sağlıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Tavaya yağ koyup kızdırdım. Şimdi paçanga böreklerini koyuyorum. Önlü arkalı güzelce kızartıyorum. Paçanga böreklerim hazır. Soğumadan hemen size göstermek istiyorum. Hem çıtırtısını hem de içini. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Çıtır çıtır. Çok lezzetli bir börek. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.